Birinci sayfaya hoş geldiniz. Bugün gündemi yine çok değerli bir konuğumuzla değerlendireceğiz. Yeni Asya Gazetesi Genel Yayın Müdürü Kazım Güleçyüz stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
AK Parti 11. bütçesini sundu. Bütçe görüşmeleri gerçekleşiyor. Dün hem muhalefet hem de Başbakan Erdoğan konuştu. Muhalefetin eleştirileri vardı. Başbakan Erdoğan da o eleştirilere yanıt verdi. Nasıl değerlendirdiniz ilk günü?
Tabii eski yılları hatırlayınca eski dönemlerde böyle dört gözle beklenirdi. Çok böyle hararetli polemikler olurdu ve parti liderleri en stratejik mesajlarını vermek için bütçe konuşmalarını beklerlerdi. Şimdi o hava pek kalmadı. Yani siyaset, bütçe üzerinden siyasi tartışmaların hararetli bir şekilde yürüdüğü dönemler geride kaldı. Bunu bilmiyorum nasıl yorumlamak lazım. Yani Türkiye'nin normalleşmeye başladığının işareti mi yoksa siyasetin artık bu boyutuyla toplumda çok fazla dalgalanma meydana getiremediği bir noktaya geldiğimizi ifade ediyor. Yani tabii değişik açılardan yorumlanabilir. Ama sakin, rutin, çok fazla heyecan uyandırmayan toplumda, belki çok fazla da izlenmeyen bir şekle geldi.
Evet. Evet, çok sakin bulduğunuzu söylediniz. Başbakan Erdoğan'ın da biz hesaplaşma içinde değiliz ifadesi var Yeni Şafak gazetesinde. AK Parti'nin icraatlarını Cumhuriyet tarihinin tamamıyla kıyaslamasından rahatsızlık duyan muhalefet ekonomideki rekorlarla cevap verdi Başbakan Erdoğan. Peki Başbakan Erdoğan'ın konuşmasını nasıl buldunuz?
Şimdi tabii hesaplaşma konusuna belki şöyle bakmak lazım. Yani hesaplaşılması gereken şeyler aslında var. Ama bu Cumhuriyet'le hesaplaşma değil. Cumhuriyet adı altında yapılan çok yanlış icraatlar oldu Türkiye'de. Yani düşünün, hiçbir şeyden bahsetmesek sadece Cumhuriyet adı altında bir tek parti rejimiyle yönetilmiş olmamız ve bunun meydana getirdiği problemler, sancılar başlı başına hesaplaşmaya gerektiren bir konu.
Evet.
Ama bunu Cumhuriyet'le hesaplaşma şeklinde takdim etmesi muhalefetin yanlış. Ve o söylemle Başbakanın da biz Cumhuriyet'le hesaplaşma içerisinde değiliz diyerek aynı yaklaşımla onların belirlediği şablon içerisinde konuya yaklaşması gene çok doğru değil. Ama Türkiye'nin demokratik bir şekilde kendi insanlarının hukukunu müdafaa, savunma açısından en azından bu hesaplaşmayı yapması lazım. Yani şimdi Dersim olayı mesela bir ara gündeme geldi. Bu hesaplaşılması gereken bir konu değil mi? Yani buna benzer birçok tek parti rejiminin meydana getirdiği mağduriyetler var.
Evet.
Dolayısıyla bunların mutlaka Gene olgun bir üslupla, seviyeli bir üslupla tartışmasının yapılması ve hesaplaşmasının yapılması lazım bence.
Evet, evet. 79 yıl darbelerle heba edildi diyor Başbakan Erdoğan. Tabii Türkiye ekonomisinin 2023 hedefleri de var. Size göre Türkiye ekonomisi 2023 hedeflerini yakalayabilecek midir?
Şimdi tabii daha çok ekonomistlerin alanına giren bir konu ama şimdi bütçe görüşmelerinin mesela dünkü haberler, yani bugünkü gazetelere yansıyan daha doğrusu haberlerde büyümenin hız kestiği, üretimin geçen yıla göre 5.7 gibi bir oranda düştüğü, azaldığı gibi haberler var. Bunlar doğrusu çizilen parlak tablolara gölge düşüren haberler. Eğer biz 2023 hedeflerine ulaşacaksak o zaman büyümeyi mutlaka hedeflenenin de ötesinde bir oranda yakalamamız lazım. Yani çünkü sürekli nüfus artıyor, ondan sonra ihtiyaçlar artıyor.
Evet.
Eğer biz işte şu veya bu sebeple işte frene basmak, gaza basmak tartışmaları yaşandı biliyorsunuz. Ama büyümeye ihtiyacımız var bizim. Dolayısıyla işte şimdiye kadar yapılanlarla övünmenin ötesinde bundan sonra ne yapacağız ve şu andaki olumsuz göstergelerin meydana getirdiği havayı nasıl dağıtacağız ve bunları nasıl telafi edeceğiz? Esas önemli olan budur. Dolayısıyla 2023 hedeflerine ulaşmaktan söz ediyorsak her zaman için daha verimli olabilmek, daha işte büyüme hedeflerini gerçekleştirebilmek gibi konulara odaklanmamız lazım. Zaman hızlı geçiyor. Yani dolayısıyla kayıpla kapattığımız her gün bizim için zarardır.
Evet.
Böyle bakmak lazım herhalde meseleye.
Evet, peki. Akşam gazetesinin manşeti devam etmek istiyorum Kazım Bey. İsmail Küçükkaya imzalı bir haber var. Yargıya neşter başlığıyla aktarılıyor haber. Siyasi tartışmaların ortasında yıpranan yargı sistemini yenileme harekatı başladı. HSYK'nın hakim ve savcılar olarak ayrılması, avukatlık sınavı getirilmesi, tecrübeli avukatlardan hakim alımı planlanan değişiklikler arasında. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu haberi? Böyle bir ihtiyaç var mıydı yargıya neşter vurulması anlamında?
Şimdi tabii yargı da çok sorunlu alanlardan birisi aslında Türkiye'de. Yargıdaki yapılanma özellikle 28 Şubat döneminde ne kadar vahim sonuçlara yol açtığını hep birlikte yaşayarak gördük. Dolayısıyla yargının mutlaka neşter atılması gereken çok alanları var. Ve bunun önemli bir kısmı aslında 12 Eylül 2010'daki referandumda anayasa paketiyle beraber Anayasa Mahkemesi'ni ve Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun yeniden yapılandırılmasıyla bir miktar gerçekleşti.
Evet.
Ama işte hakim savcı ayrımı, efendim avukatlarla ilgili düzenlemeler filan, bunlar da belki sistem içerisinde yapılması gereken şeyler, teknik anlamda en azından yapılması gereken şeyler. Çünkü Yargı dediğiniz zaman bir hakim var, bir savcı var, bir de avukat var. Yani bunların üçü de adaletin tecellisine katkıda bulunmaya çalışan, görevleri bu olan meslekler. Dolayısıyla birini öne çıkarıp diğerini ihmal etmek filan, hani kürsünün alçaklığı yüksekliği bile tartışma konusu olmuştu biliyorsunuz. Dolayısıyla avukatın da konumu önemli. Yani sanık haklarını savunmak ve eğer bir mağduriyet riski varsa onu ortadan kaldırmak açısından hakimin veya savcının göremediği bir takım hususları görmek ve mahkemenin, hakimin nazarına onları sunmak açısından önemli bir görev ifade ediyor. Şimdi bütün bunların tabii ele alınması lazım ama siyasi ortam, siyasi konjonktür bunun için çok elverişli mi?
Hı hı. Buna müsait mi?
Doğrusu o çok tartışılır, su götürür. Çünkü henüz daha Anayasa Mahkemesi'nde ve HSYK'da yapılan paketle, referandumda kabul edilen paketle yapılan düzenlemeler dahi bazı kesimlerde henüz tam olarak hazmedilebilmiş değil. Yani bunu adeta yargıda bir siyasi kadrolaşma şeklinde yorumlayanlar var. Öyle midir değil midir tartışılır ama öncesinde de çok ideolojik bir kadrolaşma vardı ve onun meydana getirdiği çok ciddi hak ihlalleri oldu Türkiye'de. Hatta İhsan Tombuş vardı, eski milletvekillerinden, rahmetli oldu şimdi. Diyordu ki ben Yassıada'yı falan gördüm ama 28 Şubat'ta olduğu kadar yargının bu kadar alet edildiği, ideolojik amaçlarla kullanıldığı bir dönemi yaşamadım demişti. Çok da önemli bir tespitti ve doğru bir tespitti aslında. Maalesef adalet kavramı ciddi anlamda gölgelendi. Çok yara aldı o dönemde. Onun için bütün bunların meydana getirdiği birikimleri, olumsuzlukları yaşıyoruz. Düzeltmek için attığınız bir adım bu sefer başka bir cenahtan bir patlak veriyor. Başka tepkilere, reaksiyonlara sebebiyet veriyor. Ama bizim yargı kurumunu bütün bu tartışmalardan uzak ve arındırılmış bir zeminde tartışmamız ve münhasıran adaletin tecellisine netice verecek bir şekilde bir sisteme oturtmamız lazım. Ve bunun için de çok önemli bir şey zihniyet değişimi. Yani yargıda ideolojik zihniyetin bırakılması ve hakimlerin sadece ve sadece adaleti esas alan bir yaklaşımla görevlerini yapmaları lazım.
Hı hı. Evet. Yargıya Neşter haberinden Milliyet Gazetesi'nin manşetine geçmek istiyorum. Orada da günün haberi var. Cemevi ibadet yeri olamaz başlığıyla aktarılıyor haber. CHP'li Aygün'ün cemevi talebiyle açtığı davaya savunma gönderen meclis, Aleviliğin ibadet yeri camidir, cemevi olamaz dedi. Gerekçesi de şu, Hristiyanlıkta da Katolikler, Protestanlar gibi alt gruplar vardır. Alevilik de İslam'ın alt yorumudur. Aleviliğin cami ve mescitler dışında ayrı bir ibadet yeri olamaz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında bu konuda yanlış kurumlar tarafından, yanlış kişiler tarafından tartışılıyor bence. Yani dinle ilgili bir konuyu siyasi kurumların tartışma konusu yapması, işte görüş bildirmeleri vesaire falan çok sağlıklı değil. Hatırlayacaksınız daha evvel aynı manada Yargıtay'ın da bir kararı olmuştu. Yani cemevi ibadethane değildir. Ama bunu doğru bile olsa bunu söyleyecek makam, mahkeme veya işte meclis başkanlığı olmaması lazım. Ki esasen benim kanaatim, bunu birçok kişi de seslendiriyor, cemevinin muadili dergahtır. Yani cami değildir. Yani tarikatların dergahları var, tekkeleri var. O anlamda onun karşılığı olan bir kurum olarak Alevilerin kendi ibadet ritüellerini gerçekleştirecekleri bir ayinlerini vesaire yapacakları bir mekandır.
Evet.
Ama camiyle bunun eş tutulması bir saptırmadır. Çok doğru bir şey değildir ama bunu söyleyecek olan mercinin devlet olmaması lazım. Yani devlet bu konuda bir fikir, laik devletten bahsediyoruz bir de yani. Bunu ilgili işte sivil toplum ve ilgili kesimler kimlerse onların otoriteleri, ehil isimleri bu konuda fikir beyan etmeleri ve ona göre konuyu sonuçlandırmaları lazım. Devlet bir şeye müdahale ettiği zaman o konunun sağlıklı bir şekilde sonuçlanması çok zorlaşıyor.
Evet, Sayın Fermani Altun da her defasında aslında bunu dillendiriyor. Cumhurbaşkanlığı'nın verdiği iftar yemeğinde de bunu söylemişti yine. Peki o zaman kim değerlendirmeli, kim vermeli bu kararı?
Ya bunları tabii Türkiye çok bu tartışmaların uzağında henüz. Yani sivil toplum diyoruz. Yani dini konuların sivil toplum, işte cemaatler filan. Bunlar tarafından çözülmesi lazım. Ve Diyanet'in konumu da problemli. Yani Diyanet şu anda Diyanet İşleri adı bile hani devlet su işleri der gibi Diyanet İşleri. Yani devlet sistemi içerisinde sıradan bir genel müdürlük gibi. İşte protokoldeki yerini falan yükselttiler ama aslında Diyanet'in olması gereken şey devletten özerk. Yani devlete bağımlı bir kurum olmaktan çıkarılıp devletten özerk ve din hizmetlerini o özerk konumunda yürütebilen ve sivil toplumla, cemaatlerle birlikte ahenk içerisinde, işbirliği ve koordinasyon içerisinde yürüten heyetlerle bir kurum olması lazım. Eskiden işte meşihat vardı Osmanlı'da, Şeyhülislamlık vardı. Ona benzer bir yapı. Şimdi Türkiye'deki Diyanet'in yapılanması devlete bağlı ve devletin belirlediği din şablonlarına göre din hizmeti verecek bir kurum. Böyle bir kurgulanma var. Sıkıntı da buradan kaynaklanıyor. O zaman işte resmi ideoloji nasıl bir din anlayışı dayatmak istiyorsa Diyaneti de bu istikamette kullanıyor.
İşte eleştiriler hep oradan geliyor işte Sünni, laik efendim ve Türk eksenli bir din anlayışı. Halbuki bu ülkede sadece Hanefiler yok. Bir de Hanefi fıkıh yani Şafiiler var.
Evet.
Onları niye dışlıyor? Yani bunlar da ehli sünnet. Yani dört hak mezhepten birisi Şafiiler. Ve buna benzer bir sürü problem. İşte Alevilerle ilgili sıkıntı aynı şekilde, cemevi tartışması falan. Bütün bunların çözümü için Diyanet'in özerk bir yapıya kavuşturulması lazım. Bugünkü gibi bir işte devlet bakanına bağlı bir kurum olmaktan çıkarılması lazım. Ve onun üzerinden başbakana bağlı, siyasi otoriteye bağlı bir kurum olmaktan çıkarılması lazım.
Hı hı.
Ve cemaatlerin de özgür bırakılması lazım. Yani sivil toplum bu meseleyi aslında çok rahat çözer.
Evet. Hı hı.
Ama işte ona o çözme imkan ve fırsatı verilmiyor devlet müdahaleleri sebebiyle.
Hı hı, evet. Peki Türkiye gündeminden dış gündeme geçecek olursak Filistin'i konuşmak isterim öncelikle. Filistin'e gözlemci üye devlet statüsü verilmesinin ardından Halid Meşal geçtiğimiz hafta sonunda 25 yıl aradan sonra ilk defa ülkesine gitti. Orada bir konuşma yaptı ve Müslümanlar silah yardımı yapmalı dedi. Tabii ülkede büyük bir coşku gösterileri de var. Siz nasıl değerlendirdiniz Meşal'in o konuşmasını?
Şimdi silahtan bahsetmiş olması gene biraz sıkıntılı. Yani silahlanarak İsrail'le baş etmenin mümkün olmadığını bugüne kadarki tecrübelerin öğretmiş olması lazım.
Hı hı.
Yani şimdi Gazze tarafından, Filistin tarafından işte roket atıldı diye onların çoğu da işe yaramıyor. Yani nereye gittiği belli değil.
Evet.
Ki rastgele atılan roketler, mermiler hiç hesap etmediğiniz masum sivil insanların da ölmesine sebebiyet verebiliyor.
Hı hı.
Yani bu çok doğru bir şey değil, İslami de bir şey değil. Yani İsrail'le mücadele etmenin, baş edebilmenin bence en doğru yöntemi şu dünya şartları içerisinde diplomasidir.
Hı hı.
Yani evet ve Batı'nın insani unsurları var.
Diyalogtur.
Yani Batı tek bir cepheden ibaret değil.
Hı hı.
Bediüzzaman Avrupa ikidir diyor. Yani bir tanesi işte tahripkar Avrupa, bir tanesi de insani değerlerle barışık Avrupa.
Hı hı.
Dolayısıyla bu insani değerlerle barışık olan güçlerle ittifak yaparak, onların desteğini alarak ki İsrail'de gücünü aslında Amerika başta olmak üzere önde gelen Batı ülkelerindeki kendi lobilerinden ve o lobilerin temas halinde olduğu bir takım güçlerden alıyor esas.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa tek başına orada dayanabilmesi çok kolay değil.
Hı hı.
Yani öyle bir coğrafyada. Dolayısıyla hala silahlı direnişten söz edilmesi çıkmaz olduğu görülen, hani silah da lazım belki ama tek başına silahlı direniş üzerine bina edilen bir stratejinin başarılı olması mümkün değil Filistin örneğinde özellikle.
Hı hı. Hı hı.
Nitekim bunu Yaser Arafat çok geç anladı. Anladıktan sonra da epey mesafe aldı aslında. Yani eğer işte o zamanki Rabin, Isaac Rabin ile Neredeyse Filistin devletini tanıtma noktasına gelmişti ama bu sefer İsrail'deki bir takım derin güçler harekete geçerek Rabin'i öldürdüler.
Hı hı.
Ondan sonra o süreç tekrar kesintiye uğratılmış oldu. Yani barışçı yöntemlerle diplomasiyi öne alarak ve ekonomik açıdan güçlenmek. Çünkü biz yıllar evvel Gazze'ye gitmiştik bir ara resmi bir geziyle. Bizim en böyle fakir kasabalarımızdan daha perişan bir yer. Yani şimdi böyle bir perişanlık içerisinde siz kiminle nasıl bir mücadele verebileceksiniz? Evvela kendi ayaklarınız üzerinde durabilir hale gelmeniz lazım. Artı bir de Filistin'in çok önemli kronik bir problemi bölünmüşlük. Bir tarafta El Fetih var. İşte Mahmut Abbas geldi bizim mecliste konuştu.
Evet. Evet, onu da konuşacağız birazdan.
O ayrı bir örgüt. Öbür tarafta Hamas. Ve bunlar bir ara birbirleriyle adeta İsrail'le savaşır gibi savaştılar yani. Yani böyle, evet, kendi iç, evet.
Kendi içlerinde bir bölünme var yani.
İşte Meşal'in gene o konuşmasında doğru bir ifadesi var. Yani bizim ihtilafımız bizi zayıflatıyor. Dolayısıyla bizim El Fetih'le beraber olmamız lazım İsrail'e karşı. Bu çok doğru bir şey. O zaman buna yönelmeleri lazım. Esas buna odaklanmaları lazım. Kendi içinde bölünmüş bir Filistin'in diğer sorunlar ile beraber İsrail karşısında başarılı olabilmesi mümkün değil. Yani onun için kendi içlerinde birliği sağlamaları lazım. Önceliklerini iyi tespit etmeleri lazım. Silahlanma stratejisini de topyekün, çok geniş kapsamlı bir mücadele stratejisi içerisinde gerekli olduğu kadar gündemlerini alıp esas önceliklerini çok daha farklı alanlarda aramaları lazım.
Evet, bütçe görüşmelerinde dün bir konuk vardı. Yine Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas orada konuşma yaptı. Bugün asla unutmayacağım dedi ve hedefinin Kudüs başkentli bir bağımsız Filistin olduğunu söyledi. Siz Filistin liderinin o açıklamalarını nasıl okudunuz meclis kürsüsünde?
Şimdi bu tabii Filistin'in öteden beri özlemidir. En büyük hedefidir, idealidir. Yine Yaser Arafat diyordu ki inşallah bir gün gelecek Mescid-i Aksa'da hep beraber namaz kılacağız. Şimdi ama bir taraftan da bakıyoruz, dikkatler hep Gazze'ye çevrilmişken Kudüs'te mütemadiyen Yahudileştirme. Yani oradaki İslam ve Hristiyan, bir de Hristiyanların da çok tarihi kiliseleri var. Doğuş Kilisesi var, Hazreti İsa'nın yani çok önemli dini merkezleri var. Oralar da yine İsrail'in çok yoğun baskısı altında eziyet çekiyorlar Hristiyanlar. Ve halbuki Osmanlı döneminde, ondan önceki İslam hakimiyet dönemlerinde üç dinin mensupları orada barış içerisinde Beledül Emin deniyor. Emin belde. Böyle anılmış tarihte.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir güvence içerisinde, bir huzur içerisinde birlikte yaşamışlar iken Osmanlı'dan çıktıktan sonra işte İngiliz oyunlarıyla filan Ve özellikle de Yahudilerin hakimiyetine geçtikten sonra sanki burası tamamen Yahudilerin memleketi. Diğer işte Filistinli Müslümanların, Arapların, Hristiyanların falan burada yaşama hakkı yok gibi bir politika uygulamaya başlıyorlar ve Doğu Kudüs'te çok ciddi anlamda bir Yahudileştirme politikası. İşte hatta Mescid-i Aksa'nın yanı başına kocaman bir Süleyman Mabedi yapıyorlar. Mescid-i Aksa'yı gölgeli bırakacak şekilde. Hazreti Süleyman da bizim peygamberimiz ama yani Kur'an'da adı geçen peygamberlerden. Ama bunları böyle birbiriyle yarıştırır gibi birinin öne çıkarıp diğerini ezmek gibi şeyler son derece yanlış, son derece Kudüs'ün ruhuna aykırı şeyler. Yani Mescid-i Aksa'dan bizim peygamberimiz miraca çıkmış. Dolayısıyla İslam kültürü açısından, İslam inançları açısından son derece önemli bir mabet ama siz bunun böyle tünellerle altına oyarsanız, ondan sonra orada yaşayan, Doğu Kudüs'te yaşayan Filistinlileri mütemadiyen dışarı dışlamak ve Doğu Kudüs'ü Filistinli Müslümanlardan arındırmak gibi bir sistemli politikayı sürdürüyorsanız buna bütün dünyanın tepki göstermesi lazım. Ve Filistin'in de odaklanması gereken konulardan bir tanesi bu. Yine işte Gazze'yi çok konuşuyoruz.
Evet.
Batı Şeria'da yeni yerleşimler. Yeni yerleşimler ne demek?
Evet.
İsrail işgalinin kalıcılaştırılması demek. Batı Şeria güya Filistin'in, El Fethi'nin kontrolünde olan bir yer. Ama sürekli orada yeni yerleşim merkezleri ihdas ederek İsrail'in işgal alanı, İsraillerin yaşadığı alanları genişletmiş oluyorsunuz. Bu da bir başka önemli problem. Dolayısıyla bütün bunları bir bütün olarak Filistin açısından gündeme alınıp, evet, başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devleti kurulmalı. Ama bunun için Filistin'in kendi içinde birliği sağlaması lazım. Hamas'ın da bütün gücüyle El Fetih'le birlikte aralarındaki anlaşmazlıklar neyse, ihtilaflar neyse onları bir an evvel çözüp bu birlikteliği, yekvücut dayanışmayı sağlamaları lazım. Ondan sonra da diğer problemlerin üzerine gitmeleri lazım. Hep birlikte el birliğiyle ki İsrail'in bu sistemli politikalarını boşa çıkarsınlar. Ve dış destek de, yani dediğim gibi Batı dünyasından oradaki insani değerlerle barışık olan güçlerle de ittifakı da mutlaka gündemlerinin önemli bir maddesi yaparak yola devam etmeleri lazım.
Evet.
Tek başına mümkün değil. İlaveten Arap dünyası, İslam dünyası yani maalesef bu konularda çok silik, çok çaresiz ve doğru dürüst tepki göstermekten dahi aciz bir görüntü veren bir durumda.
Sessiz. Evet.
Ama İslam dayanışması bu değil ki. Yani dünyada bu kadar Müslüman var, ellerinde bu kadar kozlar var, petrol silahı var vesaire var. Ama nedense bunu bir türlü kullanamıyorlar, başaramıyorlar. Onun için bütün bunların tümünün hallolması lazım.
Evet. Gündemin yine üst sıralarında yer alan bir diğer ülkede Suriye. Orada da hala çatışmalar devam ediyor. Esad gidecek mi, gitmeyecek mi, sonrasında neler yaşanacak? Bu tartışılırken yazarlardan Esad'a bir mektup gitti ve sonun Saddam ve Kaddafi gibi olabilir, artık görevini bırak dediler. Nasıl değerlendiriyorsunuz Bu yazarlardan Esad'a mektubu.
Aslında biraz garipsedim yani Nobel ödülü işte bizim Orhan Pamuk da onların içerisinde.
Orhan Pamuk da var.
Demek ki bu Nobel ödülleri bir proje, yani kapsamlı bir projenin bir parçası ve stratejik mesajları vermek için dünya genelindeki dünya siyasetini ilgilendiren konularda demek ki stratejik bir takım projeler çerçevesinde mesaj verme görevi de yüklüyor insana Nobel kazanmak.
Evet.
Şimdi Esed'e git çağrısı yapmak onların işi olmasa gerek yani bence, yani biraz tuhaf geldi bana. Ama bunu ifade ettikten sonra son gelişmelere bakacak olursak daha evvel Suriye'yi çok konuştuk. Esed sanıyorum artık sona doğru yaklaşıyor. Yani gerçi bu çok söylendi. Yani çatışmalar başladıktan bu yana işte günleri sayılı vesaire filan deniyor.
Aylardır konuşuyoruz, evet.
Ama tabii oradaki yapı çok güçlü. Baas yapısı, Baasçı yapı çok güçlü. Dolayısıyla bugüne kadar direndi. Ama işte Halep'te çok kritik bir noktayı daha ele geçirdikleri söyleniyor muhaliflerin.
Evet.
Şimdi burada iki tane önemli gelişme oldu son dönemde. Birisi Amerikan başkanlık seçimlerinin sonuçlanmış olması. Çünkü seçim öncesinde böyle bir riske girmek istemiyordu.
Evet.
Dolayısıyla uzak duruyordu. Şimdi seçim neticelendi, durum netleşti. Dolayısıyla eli daha rahatladı Amerika yönetiminin.
İran televizyonundan da yine bir haber geldi. Amerika Suriye'yi vuracak diye. Bunu nasıl okumak lazım?
Tabii bilemiyoruz. Bunlar çok spekülatif haberler. Yani bu tarz şeyler olabiliyor. Özellikle bir çatışmanın keskin tarafları olan işte Amerika-İran ilişkileri malum zaten. İsrail-İran konusunda da buna benzer haberler zaman zaman uçuruluyor. Ama doğrudan bir müdahale gibi bir şeye gireceğini zannetmiyorum ben Amerika'nın. Çünkü eski büyükelçileri falan Abramovich gibi, yani biz daha evvel Irak'ta, Afganistan'da bu hatayı yaptık. Artık bir daha tekrarlamayacağız gibi beyanları olmuştu. Sanıyorum doğrudan bir askeri müdahale gibi bir hareket beklememek lazım Amerika'dan. Ama mesela Clinton ne yaptı? Amerika'nın Dışişleri Bakanı. Muhalefet şu anda bizim istediğimiz gibi değil. Yani bu muhalefet Suriye halkını temsil etmiyor gibi bir çıkış yaptı ve ondan sonra Suriye muhalefetini yeniden yapılandırmak üzere Doha'da bir konferans tertiplendi.
Evet.
Ve oradan farklı bir sonuç çıktı. İşte başkanı değişti vesaire filan. Ve daha geniş bir cephe oluşturulduğu söylendi. Bunun tabii pratiğe yansımalarını yavaş yavaş göreceğiz. Yani görmeye başladık belki. Bu önemli bir hamleydi Amerika'nın o olaya müdahalesi açısından. İkincisi Patriotlar. Yani Türkiye sınırına, gerçi Türkiye sınır illerine yerleştirilsin diyor ama NATO hayır diyor. NATO işte Malatya, Diyarbakır ve Adana da ısrarlı. O ihtilaf sanıyorum henüz çözülmüş değil. En azından çıkan haberler öyle bir çözüme varıldığını göstermiyor. Ama Türkiye diyor ki Şanlıurfa, Kilis ve Hatay. Yani Suriye'ye karşı. Ama Amerika'nın da bir istihbarat birimlerinin bir değerlendirmesi yansımıştı medyaya daha önce. Yani Suriye'den Türkiye'ye yönelik bir tehdit yok. Suriye'den olsa olsa İsrail'e yönelik bir tehdit var. Hatta bu yüzden patriotları vermekten azlandılar epeyce.
Evet.
Yani sizin patriota ihtiyacınız yok falan. Ama nedense bizimkiler ısrarlı bir şekilde o işin peşine düştüler. Ama bu patriot işinin arkasından da neler çıkacağını doğrusu bilemiyoruz.
Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz.
Yani evet. Çünkü patriotlar gelecek, beraberinde askerler gelecek filan. Yani Allah bir takım böyle tatsız sürprizlerle bizi karşı karşıya bırakmaz inşallah.
Evet, dileriz. Yeni Asya Gazetesi Genel Yayın Müdürü Kazım Güleçyüz, çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, birinci sayfanın sonuna geldik. Saat başında ülkede bu sabahla devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.